Evet, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Sizler aracılığıyla aziz milletimizi bilgilendirmek üzere karşınızdayım. Şimdi bir seçim geçirdik. Hem meclis seçimi hem Cumhurbaşkanı seçimi şeklinde iki farklı oyun kullanıldığı bir seçimdi. Ve bu seçimde biz 14 Mayıs'a kadar ben ve arkadaşlarım 45 miting yaptık. 54, sadece benim yaptıklarım, 54 noktada çalışma yaptım. Bütün il ve ilçelerde il ve ilçe başkanlarımız, teşkilatlarımız, milletvekili adaylarımız başta olmak üzere çalıştılar. Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e dediğimiz, yani bir oy mutlaka Kemal Kılıçdaroğlu'na, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy da İYİ Parti'ye diye formüle ettiğimiz, çünkü Millet İttifakı'nın içinde kendi logomuzla giren iki partiydik biz. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi, birisi de İyi Parti. Millet İttifakı'nın diğer bileşenleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden girmişlerdi ve böyle bir çalışmanın neticesinde 14 Mayıs gününe gelindi ve 14 Mayıs'ta seçim sonuçları açıklandı. Şimdi ilginç bir mevzu var burada. O da şu: Sayın Erdoğan 49.52 oy aldı. 27 milyon 133 bin 849 oy almış. Sayın Kılıçdaroğlu %44.88, 24 milyon 595 178 oy almış. Katılma oranı %87.04, geçersiz oy 1 milyon 037 104, kayıtlı seçmen 64 milyon 145 504, oy kullanan 55 milyon 833 153. Sayın Erdoğan'a oy veren seçmen 27 milyon 133 849. Bütün seçmene vurduğunuz zaman, oranı oranladığınız zaman %42 ediyor. Şimdi Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu'nun potansiyel seçmeni sandığa gitmeyen artı geçersiz oy atan artı Sayın Erdoğan'a oy vermeyen seçmen Sayın Kılıçdaroğlu'na verilen oy düşüldükten sonra 12 milyon 416 477 şeyi var, potansiyel seçmenimiz var. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bu seçim 0-0'la başlayan ve bir referandum haline dönmesi gereken bir seçim oluyor. Şimdi biz bu 14 Mayıs'tan sonra İYİ Parti olarak neler yaptık? Millet İttifakı liderleriyle seçim sonrası sandık güvenliği başta olmak üzere ikinci tur çalışmalarına yönelik görüşmeler gerçekleştirdik ve sadece Sayın Kılıçdaroğlu'na çalışılacağı için merkezinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğu, iletişim dilinin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından organize edildiği ortaya konulduğu bir çalışma gerçekleştirildi ve bir iletişim grubu, kampanya grubu kuruldu. Bu grubun içinde sandık ve seçmenlerin sandığa oy kullanmak, sandığın korunmasından sorumlu her partinin genel başkan yardımcısı, bizde Sayın Şenol Sunat, Seçim İşleri Başkanımız o ve kampanya, bizim kampanyamızın, partimizin kampanyasının sorumlusu Sayın Buğra Kavuncu bizim adımıza bu Millet İttifakı'nın bileşenlerinin ortaya koyduğu bu kampanya ortak dilini oluşturacağı sistemin içinde yer aldılar. Başkanlık divanımız, parti yöneticilerimiz ve milletvekillerimizle birlikte hem seçim sonuçlarını değerlendirme toplantısı hem de ikinci tur için hazırlık çalışma takvimi üzerinde görüşmeler gerçekleştirdik. Ben ayrıca kanaat önderi tırnak içi dediğimiz pek çok insan üzerinde etkili olan kendi çevremizdeki pek çok insanla birebir görüşmeler gerçekleştirdim. Aynı şekilde partimizin yetkilisi konumunda olan tecrübeli arkadaşlarımız da benzer çalışmaları yaptılar şu ana kadar. 81 ildeki tüm teşkilatlarımız, önceki dönem milletvekillerimiz ve yeni seçilen milletvekillerimiz çarşamba günü akşamından itibaren saha çalışmasına başladılar. Önümüzdeki 9 günlük süreçte de partimizin tüm kurumları sabah akşam demeksizin sahada olacaklar. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 13. Cumhurbaşkanımız olarak seçilmesi için hepimiz en şiddetli şekilde elimizden gelenin sonuna kadar, kabiliyetlerimizin sonuna kadar çalışacağız. Ben de bu süreç içerisinde özellikle ilk turda tercihini Sayın Erdoğan'dan yana kullanan ya da Sayın Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanmayan ama Sayın Erdoğan'a da oy vermeyen, bunlar tespitli, sahalar olarak tespitli. Vatandaşlarımızla birebir görüşmeler gerçekleştireceğim. Bir kısmına başladım. İstanbul'da da yoğun bir saha çalışması programı olacak. Bu akşamdan itibaren İstanbul'a gidiyorum. Yarından itibaren bu programım başlıyor. Bu tür ilçelerimizde önce görünür bir şekilde bir çalışma, arkasından hemşeri dernekleri, arkasından derin yoksulluğa dair daha önce başlattığım çalışmanın devamı olacak nitelikte ev toplantıları, ev ziyaretleri, yani kapı zili çalmak dahil olmak üzere mikro bazda bir çalışma yapacağım şahıs olarak ve partilerimle beraber. Şimdi bu bir yani meclisin Cumhur İttifakı tarafından alınmış olması, Millet İttifakı'nın adayının mutlaka kazanması gerektiğini ortaya koyan bir seçim oldu. Çünkü hem Millet İttifakı'nın adayının yerine Sayın Erdoğan'ın kazanması halinde hem meclis hem bu ucube sistemin seçtirdiği Cumhurbaşkanlığı, yani partili Cumhurbaşkanlığı sistemi bir daha Türkiye'de tartışılamaz bir hale gelir. Dolayısıyla da buna mutlaka mani olmalıyız. Dolayısıyla meclis Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin olabilir ama daha da elzem halde Sayın Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın adayının Cumhurbaşkanı seçilmesi lazım ki bu ucube sistemin en azından denge ve denetleme mekanizmasının oluşabilmesi için. Şimdi 28 Mayıs'ta gerçekleşecek olan karar seçimlerde değerli milletim, aziz milletim, çok değerli İYİ Partililer, sandığa gitmemiş kardeşlerim ve Sayın Erdoğan'a oy vermemiş ama oyunu da bir şekilde geçersiz hale getirmiş ya da bir başka alanda oy kullanmış kardeşlerim. Sizlere sesleniyorum. Sadece kendiniz değil, özellikle İYİ Partililer. Aileniz, dostlarınız, arkadaşlarınız, arkadaşlarınızın arkadaşları, akrabalarınız, akrabalarınızın dostlarını büyük bir çaba harcayarak sandığa götürüp Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verdireceksiniz. 28 Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerde vereceğiniz kararla ya seçim kazanmak uğruna kadınlara şiddeti, ölümü, tacizi, tecavüzü ve hatta sahiplendirilmeyi reva görenleri seçeceksiniz ya da kadınların, çocukların, gençlerin hakkını, hukukunu koruyup iyileştirmek isteyenleri seçeceksiniz. Ya Tıpkı dün olduğu gibi her milli bayramda Atatürk'ümüzün adını bile anmamak için her şeyi yapanları seçeceksiniz. Ya da her milli bayramı Atatürk'ümüzün adıyla, sözüyle, iziyle, büyük bir coşkuyla kutlayanları seçeceksiniz. Ya ne mutlu Türk'üm diyene demekten rahatsız, Cumhuriyet değerlerimize de düpedüz gıcık olanları seçeceksiniz. Ya da varlığım Türk varlığına armağan olsun diye and içenleri seçeceksiniz. Ya 2019'da PKK'ya, 2023'te de Hizbullah'a sırtını dayayanları seçeceksiniz. Ya da ülkemizde terörün gölgesini bile barındırmayacak olanları seçeceksiniz. Ya gücünü rant şebekelerinden, simsarlardan, mafyalardan alanları seçeceksiniz. Ya da gücünü yalnızca ve yalnızca milletin kutlu iradesinden alanları seçeceksiniz. Ya ensar diye diye ülkemizi yol geçen hanına döndüren, vatandaşlığımızı bile 3 kuruşa pazarlayanları seçeceksiniz. Ya da hududumuzu, namus, nüfus cüzdanımızı da tapu bilenleri seçeceksiniz. Ya Suriyelileri gönderemeyiz, Allah bizi yakar diyenleri diyerek vicdanınızı kirli emellerine alet edenleri seçeceksiniz. Ya da tüm oyunları bozarak Avrupa'nın göçmen hendeği olmayı reddedenleri, sığınmacıları da en geç 2 yıl içinde ülkelerine döndürenleri, döndürecekleri seçeceksiniz. Ya düşman karşısında birlikte kan döküp kardeş olmuş bir büyük milleti birbirine düşman etmeye and içenleri seçeceksiniz. Ya da Türkiye'nin birliğini ve beraberliğini demokrasiyle taçlandırmayı vaat eden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçeceksiniz. Ya bitmek bilmeyen öfkesi, kini ve hırsıyla ülkemizi ele geçirilmesi gereken bir kupon arazi olarak gören Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı seçeceksiniz. Ya da saygı, sevgi ve empati kültürünü benimseyen Cumhuriyetimizin değerlerimizi bu topraklarda yeniden yeşertmeye talip olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçeceksiniz. Büyük Türk milleti olarak bu seçimle birlikte artık önümüzde iki seçenek var. Sarayın büyüyen gölgesinde kayıp mı olacağız, yoksa millet iradesini yeniden hakim mi kılacağız? Yandaşların rant düzenine yol mu vereceğiz, yoksa 85 milyon için zenginlik ve refahı mı seçeceğiz? Ucube bir sistemin ilelebet devamına boyun mu eğeceğiz, yoksa Cumhuriyet'in yeni asrını hep birlikte mi müjdeleyeceğiz? Ülkemizi devam eden bir yıkımın son halkasına mı bırakacağız, yoksa köprüden önce son çıkışla ülkemiz için yepyeni bir yolun önünü mü açacağız? Hiç şüphem yok ki milletimiz güç hırsından yolunu kaybetmiş bir kişinin ihtiraslarına teslim olmayacak. Bir büyük millet olarak istibdadın karşısında hürriyet diye haykıracağız. İftirayla, yalanla, zulümle abad olacağını zanneden vesayetçilere, adaletsizlikten bıkmış, zulümden yılmış koskoca bir millet olarak gereken cevabı sandıkta vereceğiz. Önümüze kimler dikilirse dikilsin bizim kazanmaktan başka seçeneğimiz yoktur. Bizler aynı bizden öncekiler gibi istibdada dur demeye devam edeceğiz. Yeter söz milletindir diyeceğiz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyeceğiz. Adalet diyeceğiz, müsavat diyeceğiz, meşveret diyeceğiz, uhuvvet diyeceğiz. Ve en sonunda aynı dün olduğu gibi bugün de istibdatçılar gidecek, hürriyet kazanacak, biz kazanacağız, millet kazanacağız, milletimizle birlikte tarih yazacağız. Bir son söz olarak da sonra sorularınızı alacağım. Sandıklarla ilgili verileri birbirimize, yani biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne ekranlarımızı açmıştık. Şimdi şöyle yeni bir sistem kuruyoruz. O da şudur. Seçim günü ıslak imzalı bütün tutanakları bizim ilçelerimiz Cumhuriyet Halk Partisi ilçesine, onlar illerimiz Cumhuriyet Halk Partisi iline ortaklaşarak da sonra da genel merkezlere gönderilecek. Yani bütün sandıkları zaten öyle yapmıştık ama bu defa iki oy kullanılacağı için daha kolay işimiz. Aynı şekilde insan unsurumuzu, bilgimizi, avukatlarımızı ve bilgiyi ve de sonuçları tek bir alanda toplayacağız. Dolayısıyla şu anda 2000 sandığa biz itiraz etmiştik. Bu sandıklara itirazların bir kısmı tamamlandı. İki şehrimizdeki milletvekili itirazlarımız devam ediyor. Onları da daha sonra ilgili arkadaşlarımız sizlerle paylaşacak. Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi sorularınızı alabilirim.
Efendim, Ali Babacan'ın bir açıklaması oldu. Cumhur İttifakı'ndan bir talep gelirse bu parlamenter sisteme geri dönüş için destek veririz gibi bir söylemi oldu.
Evet.
Siz buna ne diyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi ben izlemedim. Arkadaşlarımız söylediler. İşte bazen ne söylediğiniz değil, ne zaman söylediğiniz önemlidir. Evet, başka sorusu olan buyurunuz.
Efendim.
Efendim, Sinan Oğan'ın oyları oldukça kritik. Bu noktada görüşmeler de yapılıyor İYİ Parti'yle, Millet İttifakı'yla.
Evet.
Sizin bu noktadaki çağrınız nedir? Görüşme yaptınız mı, düşünüyorsunuz?
Ben görüşme yapmadım çünkü Biz Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayımız olarak gösterdik. Arkasında dün durduk, bugün duruyoruz ve seçim gününe kadar da elimizden ne geliyorsa seçilmesi için yapacağız. Dolayısıyla her kafadan ses çıkan sistemlerde sonuç alınamaz. Ama kendisine Sayın Oğan veya bir başka arkadaşımız dahil olmak üzere, buna Sayın İnce de dahil, her türlü yetkiyi, görüşme yetkisini, onların varsa talepleri, o talepleri yerine getirme yetkisini, yani en başta ben olmak üzere diğer siyasi partilerin genel başkanları kendisine yetki olarak verdik. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu bu konudaki görüşmeleri yürütüyor. O nedenle ben herhangi bir görüşme yapmadım. Buyurunuz. Yani hiçbir itirazım olmadığı gibi, yani arzu ettikleri her türlü görevi, görevlendirmeyi, talebi yerine getirebilir. Evet, buyurunuz.
Cadde Televizyonu Gazete Durum, Cadde Televizyonu Gazete Durum Yektu Ahmet.
Evet.
Tuğrul Türkeş kendi partisinden ötede milliyetçilik kavramını ortaya koydu.
Evet.
Ve buna göre bazı değerlendirmelerde %25, bazı değerlendirmelerde %30 civarında ülkücü milliyetçi oy var deniliyor. Bunun geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Türk milliyetçiliği elbette ben bir Cumhuriyet Tarihi hocasıyım, tarihçiyim. 15 yıl Cumhuriyet Tarihi anlattım. Dolayısıyla Ziya Gökalp Atatürk'ün yolbaşçısıdır. Dolayısıyla da Türk milliyetçiliği fikri sistemi bu cumhuriyetin kurucusudur. Kurucu fikridir. Ama Türk milliyetçiliği küfür eden, efendim ayrıştıran, efendim insanları birbirinin karşısına diken bir anlayış değildir. Türk milliyetçiliği bilimi, demokrasiyi, moderniteyi savunan, medeniyeti savunan ve bu ülkede yaşayan her bir ferdin refahını savunan, varsa problemlere çözüm üreten bir kavramdır. O nedenle mesela Ziya Gökalp ilk demokrasi diyendir. 1924'lerden bahsediyorum. Mümtaz Turhan, Ziya Gökalp'le beraber o da aynı zamanda demokrasi bilim diyendir. Mümtaz Turhan aynı zamanda hem bilim hem demokrasi hem batı diyendir. Anadolu'yu gezip ortak bir kültür nasıl oluşur, darmaduman bir Anadolu'da millet olmayı nasıl başarabiliriz sorusuna cevap arayandır. Mesela hep anlatırım, şu gider Batı'yı en iyi tarif edendir bizim için. Gider der ki, gider bizden birileri şunu görür Batı'da. Çok beğenir, prosesini sormaz, bu nasıl imal edildi onu sormaz. Ama çok beğenir, hayran olur, iki büklüm olur, batıcı olur. Ya da bunu görür, korkar, kaçar gelir, gettolaşır, batıya düşman olur. Bunun ikisi de doğru değil. Bu bir sonuçtur. Bunu üreten proses nedir, fikir nedir, anlayış nedir? Yani ne demek bu? Bu prosesi öğrenmek. Bu nedir? Bu bilimdir. Bilim ve demokrasiyi savunurlar ve çözüm üretirler. Rahmetli Erol Güngör, Mesela yıllarca bizim gibilere bir kesim Türk müsünüz, Müslüman mısınız bu ses tonuyla sormuştur. İşte bir ateist Türk, bir Müslüman Arap. Sen de yüzme biliyorsun, bir sandalın içindesin, rüzgar çıktı, fırtına çıktı, düştünüz denize, hangisini kurtarırsın gibi sorularla, yani Müslümanlığın ve Türklüğün sanki bir arada olmayacakmış gibi gagaladılar. Mesela rahmetli Erol Güngör, Tanrı Dağı kadar Türk, rahmetli başbuğumuz söylemiştir ama fikir babası odur. Hira Dağı kadar Müslümanım sözünü ve bunun fikriyatını ortaya koyandır. Bir başka şey daha var. Sanayileşmenin konuşulduğu bir dönemde inovasyon diye bir kavram yok. Kimse bilmiyor. İnovasyonu inovasyon olarak değil ama <laughs> bugünkü inovasyon tarifini aynen tarif eden kişidir. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Dikkatle okudum Sayın Türkeş'in yazısını, mektubunu. İnşallah seçimden sonra bunlar bilimsel olarak akıl ve mantıkla tartışılmalıdır, duygulardan uzak. Ama ve lakin Türk milliyetçiliği bilimin, demokrasinin, aklın ve bu ülkeyi ve bu ülkenin her bir santimetre karesini hayvanıyla, suyuyla, havasıyla, bitkisiyle seven, bu coğrafyada yaşayan, bu vatan coğrafyasında yaşayan her bir kişiyi kimdir nedir bakmadan seven, sayan, duruşuna saygı gösteren bir fikirdir. Bunu 21. yüzyılın değer setlerinde nasıl yorumlayabiliriz'i, bu gençlerin yeni edindikleri değer setlerinde nasıl yorumlayabiliriz'i de fikir dünyasının tartışması gerektiğine inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Akşener, bir soru daha.
Biraz uzun oldu. Buyurunuz.
Lütfü Türkkan'ın bir açıklaması vardı. Dün biraz kafa karışıklığına yol açtı. Bugünkü gelişmelerden benim anladığım şu: etkili ve yetkili çevreler yola çıkmış, boşuna üzülmeyin dedi. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Ben bilmiyorum, duymadım. Yani gerçekten bilmiyorum. Burada ilk defa duydum. Samimi söylüyorum.
Peki o zaman hemen şey Ümit Özdağ'ın bir açıklaması vardı ki Kemal Kılıçdaroğlu başa gelirse yönetemeyebilir.
İlk defa duydum.
2 sene içerisinde seçim olabilir dedi. Bu nasıl yorumluyorsunuz?
Bunu Sayın Özdağ soracaksınız. Evet, buyurun.
Meral Hanım, çok pozitif bir kampanya yürütmüştü Sayın Kılıçdaroğlu.
Buyurun. Evet.
İkinci tura geçişle birlikte Erdoğan'ın onlar söylemine karşı bunlar kalırsa böyle böyle olacak diye daha sert ve net ifadelerle seçmenden oy istiyor.
Evet. Evet.
Sizce o kampanyanın geleceği var mıdır? Hani kazandırıcısı olur mu? Çok deneyimli bir siyasetçi olduğunuz için kampanyaya bakışınızı soruyorum.
Şimdi benim her şeye bakışım şu.
Önemli olan, ben ilkokul öğretmenliğinden geliyorum. Bize şunu öğretmişlerdi. Metotlar ne kadar iyi olursa olsun öğretmen kötüyse o metottan sonuç çıkmaz. Metotlar ne kadar kötü olursa olsun veya iyi olursa olsun öğretmendir esas olan. Dolayısıyla şimdi burada bizlerin birincisi, yani ayrı bir, şimdi ben kendi partime de Sayın Kılıçdaroğlu'na da oy istedim. Şu anda sadece Sayın Kılıçdaroğlu'na oy isteyeceğim. O nedenle bu sefer daha kolay işimiz. Yani dilin şöyle veya böyle olması başka bir şey. Çok büyük iftiralara uğradık hep birlikte. O iftiraların karşılığında bazı vatandaşlarımız muhtemelen inandılar. Yani o kadar ağır, yoğun bir iftira atıldı ki inanmış olabilirler. Siyasetçi isteyen taraftır, talep eden taraftır. Seçmenini anlamak zorundadır. Seçmen veli nimettir. Dolayısıyla seçmenimiz bize niçin bunu uygun gördüğü biz şu anda anladık ve ona göre yol yürüyoruz, yol yürüyeceğiz. O kampanyadaki mesele ayrıştırmaktan ziyade yani daha net, daha açık bir biçimde biz bu iftiralara maruz kaldık ama bunu hak etmedik, biz bu değiliz demek için. Çünkü süre çok az. Yani çok az bir süre. O nedenle yapılan bir çalışma bu. Doğru anlatırsak her şeyden sonuç alabiliriz. Son soruyu alıyorum. Son soruyu.
Sandık güvenliği konusunda açıklamalarınız oldu.
Evet. Evet.
8 gün sonra birinci turdan ikinci tur ne farklı olacak net bir şekilde? Bir de İstanbul'da olacağınızı söylediniz. Farklı illere geziler olacak mı, mitingler olacak?
Miting olmayacak. Biz şimdi çok az bir oyu konsolide etmek zorundayız. Demin size rakamları söyledim. Bu rakamlar çerçevesi içerisinde yapacağımız iş, yani ne denir onun adına? Tek tek ikna. Yani biz önce büyük büyük, sadece ben 45 miting yapmışım. Sayın Mansur Yavaş çoğununda var oldu. Sayın Kılıçdaroğlu çok daha fazlasını yaptı. Dolayısıyla yani Sayın İmamoğlu aynı şekilde. Hepimiz yani gürültülü topluma mesaj ileten mitingler yaptık. Ama şimdi zaman çok az ve tek tek sizi ikna edeceğiz oğlum. Bütün mesele bu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.